Light the shit up.
Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Karadede U Z L. Bugün partnerim Aylin yani Kaizen'ın ismiyle biraz oynama yapacağız. O zaman şöyle videoya geçelim. Umut, geliyor mu şimdi sesim?
Geliyor.
Şey yapalım. Ben e, giriş yapayım hesaba.
Tamam. Tamam.
Oraya ya da e, liderliği sana devredeyim ben. O hesabı da buraya alalım.
Tamam.
Şöyle devrettim ben sana.
Tamam.
Tamam, o hesaba giriş yap geliyorum ben. Evet, şöyle partnerimizin hesabına geçiş yaptık. Aga be, üç U C'si var. Selamun aleyküm.
<laughs> Oo,
Yanına da değerlim yazmış bak sen. Hadi bakayım. Geliyor mu Umut sesim şu an?
geliyor geliyor.
Dur bakayım, öncelikle bir şeye bakalım. Ee, I D kartı var. Hazır girmişken bir tane de malzeme sandığı var.
Var.
Dur onu da açayım. Aga be, çıkmadı bir şey. E o zaman operasyona başlayalım. Ama önce şey yapalım. Bu şey güzel değil değil mi? Çerçeve.
Yani <laughs> güzel değil.
Yani niye bu çerçeveyi kullanmış ki?
<laughs> Çok güzel çerçevesi var mı? Bilmiyorum.
Yani
Taç aslında as çerçevesi vardır.
iki bin yirmi üç çerçevesi var.
Onun as çerçevesi falan var.
As yok galiba. Ya da asları ben bil. Oo, bu dolar dolarlı olan daha güzel.
As
Baksana şu ankine. Bu daha iyi değil mi?
hangisi? Değiş, değişti mi?
Evet, şu an değiştirdim.
He, şimdi görünüyor.
Nasıl? Bu güzel değil mi?
Yani, yani güzel.
Prof-, profili ayarla gel.
Ne? Tamam.
Tamam, sen profili ayarla gel. Bekliyorum ben seni, buradayım. Evet gençlik, operasyon başlasın. Aylin'in hesabına ismini değiştiriyoruz. Şöyle partner muhabbetini de gösterelim.
Bakalım. Profilini bir koysun gelsin Umut. Güzel bir operasyon. Gençlik, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup beğeni atıp yorumlara da yazarsanız sevinirim. Ona göre farklı hesaplara giriş yapabiliriz büyük ihtimal. Gençlik, operasyonda bir tık değişiklik oldu. Onu bir hemen halledelim. O şekilde mi alıyor fotoğrafı?
Evet, her zaman öyle oluyor. Yuvarlak olduğu için ortası.
Benimkinde nasıl duruyor? Şöyle kendi profilime bakayım. Ee, onu bir şu an koydun mu sen onu?
Koyayım mı?
Onu bir koysana. Çünkü burada kare şeklinde ya. Onu tam olduğu gibi koy. Yani burada tam görünmesi önemli bizim için. Bir koysun gelsin bakalım profil nasıl görünecek. Şöyle kendi profilimden de bir bakayım. İnşallah ismi alan falan yoktur.
Ee, Girdim.
Efendim?
Girdim de bir daha hesaba çıkış yapıp giriş yapmak gerekiyor. Değişmesi için.
Ama iyi olmuş gibi sanki.
Twitter'da öyle değil.
Ha.
Twitter'da hep yuvarlak oluyor.
Evet, sıkıntı yok. Tamam, güzel olmuş. Tamam, fotoğrafı da ayarladığımıza göre asıl mesele isim. Şimdi buradan kendi ismimi kopyalayayım. Aylin'in ismi oynayalım artık. Artık Kayzın yok.
Yok canım. Ne zaman öldü? Vah vah.
<laughs> Bir de çok e, şey yapıyorlar, dalga geçiyorlar. Kayzen sen erkek miydin, erkek miydin?
Ciddi misin sen? Aylin'le mi?
Evet, her, evet herkes sen kız mıydın, kız mıydın diyor herkes.
Hazır mıyız? O zaman onaylıyorum ismi.
Zaten onun da ismini değiştirmeyi düşünüyorum.
O zaman hayırlı uğurlu olsun. Ben bir çıkıp geliyorum. Alsana beni tekrar lobiye. Nasıl yeni isim?
Ha, çok iyi.
Şeyle uyum peki? Fotoğrafla uyumu?
Oh,
Tamam, operasyon başarılı o zaman. Profilde göstereyim. Şöyle kendi profilime girdim mi? Bence çok iyi oldu. Ne düşünüyorsun bu konuda?
İyi olmuş.
Bak çocukla dalga geçmeyin yalnız, haberin olsun.
Niye dalga geçiyorum ya? Zaten herkes "E, sen kız mıydın kız mıydın" diyor.
E, gerçi fazla sesini açmadığı için pek bir şey değişmiyor da.
En azından ya açıyor da herkes sesini de bir
Yaşı küçük ya, ondan dolayıdır. Tamam o zaman ben kendi hesabıma geçiyorum. Tamamdır. Operasyonu başarıyla tamamladık. Takip ediyor mu ki? Bak takip ediyormuş. O zaman bir ölüm makinamız var. Nasıl oldu Umut? Suç ortam Umut bu arada.
İyi.
İzleyenler bilsinler.
<laughs>
<laughs> Evet Umut, ne söylemek istiyorsun? Senin düşüncelerini alalım bakalım bir de.
E, çok da iyi olmuş. Zaten gerekiyordu. Bunu yapması da gerekiyordu.
Ha, bu kadar. <laughs> O zaman sıkıntı yok. Yeterli herhalde bu kadar video. Buradan izleyenlere ne söylemek istiyorsun peki Umut?
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Güle güle diyor bir de. <laughs> Allah'ım. Neyse gençlik. Abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz, bu tür videolar izlemek istediğiniz tarzda şeyler yazarsanız ona göre çekmeye çalışırız. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.
Light the shit up.